Efdalül iyade ecran. İade, iadetül marid. Yani hastayı ziyaret etmek demektir. Hasta ziyaretinin özel adı var Arapçada. İade deniliyor. Ayın, ye, elif, dal, t. İade. Efdalül iade, hasta ziyaretinin en faziletlisi, en üstünü, en sevaplısı, en güzeli, en yerinde olanı, ecren, sevap bakımından en üstün olanı. Yani çok sevap veriyor Allah o zaman. Hasta ziyaretine hep sevap veriyor da, en çok sevap verdiği, sevap bakımından en üstün olan ziyaret şekli, süratül kıyam inde, e, min indil merid. Hastanın yanından çabuk kalkıp gitmektir. Yani hastanın yanında çok durmak değil, sevabı çok olması isteniyorsa, nasılsın, iyi misin, Allah'a ısmarladık. Yani biraz kısa tutmalı işi. Tabi hasta da ne olduğunu anlamayacak kadar da kısa olursa nasıl olur bilmiyorum. O da istemeyebilir, ya birazcık kal diyebilir. Ama sanıyorum burada asıl e, e, bahis konusu olan sebep şudur. Hasta nezaketen sizin karşınızda gözlerini açıyordur ama içi ağrı, acıyordur, ağrıyordur, başı zonkluyordur, efendim yarası sızlıyordur, e, gözlerini zor açıyordur, yerinde zor duruyordur, belki abdesti sıkışıyordur, efendim belki bir ihtiyacı vardır, söyleyemiyordur. Hani bu gibi ihtiyaçlar olabilir, uykusu gelebilir, gözleri açılamaz, zor durur veyahut bir ihtiyacı olur. Onun için hastanın yanında uzun boylu mekan tutmamalı. Efendim, oturup efendim gelsin kahveler vesaireler vesaireler efendim hasta artık böyle gözünün içine bakıyor, gitse de yüz numaraya kalksam, gitse de sağ tarafıma dönsem, uyusam filan gibi böyle bir durum olmaması lazım. Yani muhterem kardeşlerim, Müslüman zeki bir insan olacak. Akıllı uslu bir insan olacak. Efendim, duruma göre hareket edecek. Duruma göre hareket edecek. Nasıl Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir keresinde ne buyurdu? Bugün oruç tutmayanlar sevabı daha çok aldı, sevapları aldı götürdü dedi. Allah Allah, oruç tutmak oruç tutmamaktan daha sevaptır aslında. Niye o gün oruç tutmamak oruç tutmaktan daha sevaplı oldu? Yerine göre bu işte onun için. Peygamber Efendimiz sefer halindeydi ordu. Efendim oruç tutmayın demişti. Çünkü hava güneşliydi. Yolculuk çölde kolay değil zaten. Bir de oruç, bir de sıcak, bir de hareket, bir de yük taşımak, yol yürümek. Oruç tutmayın dedi. Ve elbet bir bildiği var. Allah'ın kulun ibadetine ihtiyacı yok. Efendim Peygamber Efendimiz öyle söylemiş. E kimisi dedi ki ben dayanabilirim, ben e, metin bir insanım dedi. Oruç tuttu. Yani Resulullah'a isyan etmek istemedi de herhalde Resulullah Efendimiz bizi Sevdiğinden, bize acıdığından böyle yaptı. Ama ben kuvvetliyim, hem tutarım, efendim hem işimi yaparım, sevap kazanırım diye düşündü ama o zaman öyle olmadı. Güneşten baygın düştüler, yorgun düştüler, serildiler, perişan oldular. Ötekiler yük oldular. Ötekiler onların hastalığıyla meşgul oldu, suları getirdi, efendim yemekleri yaptı vesaire filan. O zaman akşamüstü de Peygamber Efendimiz dedi ki, bugün oruç tutmayanlar ecirleri aldı götürdü gitti. Ha, yerine göre. Demek ki Müslüman zekasını kullanacak. İbadetin yerini bilecek. Hiç unutmuyorum, hocamızla bir zatı ziyarete gitmiştik. Namaza gittik beraberce. Aslında hocamızın müridi ziyaret edilen kimse. Yani hocamız onun şeyhi, efendim, akşam namazını kıldık. Bir yere davetliyiz, gideceğiz. Arabanın içinde bekliyoruz. Efendi namaza durdu. on iki rekat evvabin namazı kıldı. <laughs> Fesubhanallah. Yani bu iki, iki rekat da olur bu. Bazen iki rekat da kılmış Peygamber Efendimiz. İki kılmış, dört kılmış, altı kılmış. on iki rekat kıldı. E, şeyhini, hocasını kırk beş dakika orada bekletti arabanın içinde. İyi mi oldu, kötü mü oldu? Doğru mu oldu, yanlış mı oldu? Yanlış oldu. Yani namaz kıldım, sevap aldım. Efendim her zaman ben bu kadar namaz kılıyordum da şimdi kılmasam. E şimdi kılma, şeyhini bekletme. Yaşlı, aksakallı, mübarek insan, sonra bir yere davetlisin filan. Bundan ne diyoruz biz? Yani bir insanın zevki. Yani herkes kaşık yontarmış ama dedelerimiz öyle diyor. Sapını ortaya denk düşüremez. Yontar yontar yamuk olur. Yontar yontar çarpık olur. Sapını ortaya getirmek herkesin becerdiği bir şey değil. Bu sapını ortaya getirmekten kastımız, e, dedelerimizin kastı, yani bir şeyi doğru düzgün yapmak. Buna biz hikmet diyoruz. Arapça bunun aslı bir şeyi hikmetle yapmak. Hikmetle. Yani hakimane yapmak. Düşüne taşına, aslına, esasına, edebine uygun yapmak demek. Bu çok önemli. Bunu güzel yapan iyi derviş olur. İyi Müslüman olur. Çok sevap alır. Hayatta da başarı kazanır. İlerler, yükselir, üstün olur gider. Kimisi tekkeye gelirmiş, kırk yıl uğraşırmış, altmış yıl uğraşırmış, bir adım atamazmış, ilerleyemezmiş. Neden? Bilemiyor işte. Hikmetli hareket etmesini, hakimane hareket etmesini bilemiyor. Kimisi de gelirmiş, fırt hemen makamları efendim hızlıca geçer gidermiş. Şeyhin iltifatına mazhar olurmuş, himmetine nail olurmuş, efendim derecesi yükselirmiş, maksuda erermiş, gidermiş.
Eh, hasta ziyareti de iyi. Hastayı niçin ziyaret ediyoruz? Gönlü hoş olsun diye. Daha doğrusu hem manevi teselli hem de acaba benim yapabileceğim bir şey var mı? Şu hastaya ne yapabilirim yani? Selamun aleyküm, nasılsın, iyi misin? Benim yap- yapabileceğim bir hizmet var mı? Diye gidiyoruz aslında. Yani e, binaenaleyh o maksadı ana maksadı olarak gözümüzde tutup, gönlümüzde tutup vaziyeti ona göre şey yapmak lazım. Normal ziyaretlerde de ben bunu hissediyorum. Yani bazı insanlar, mesela ben kendim ziyarete gidiyorum bir bakanı, bir müdürü, bir müsteşarı, bir valiyi. E şimdi düşünüyorum, bu adamın dışarıda bekleyen kırk tane ziyaretçisi var, işi var, gücü var, kalkıp bir yere gidecek. Diyorum ki vaktiniz kıymetlidir, müsaadenizle kalkayım. Yok hocam biraz daha oturun. Eh, çok ısrar ederse bir kere daha biraz daha oturuyorum. Ama ondan sonra gene kalkayım diyorum, gene kalkıp gidiyorum. Bir kere Diyanet İşleri Başkanı'nı ziyarete gitmiştik. Üç defa beni oturttu. Ben bir çay içmeye razı değildim. Ya dışarıda biliyorum böyle özel kalem odası kaynıyor ziyaretçiden. Eh, kendisi kaldırmazsa başka. Yani ama biraz bir fırsat tanımak lazım. Yani ziyaretleri ölçülü yapmak lazım. Bazen bir kimseye beş dakika randevu veriyor bir büyük saat. Diyor ki tamam beş dakika. Onu beş geçe geleceksin, onu on geçe çıkacaksın, beş dakika randevu. Tamam. Ama içeride öyle bir hoş durumlar oluyor ki on buçuğu geçiyor, on bire geliyor, on ikiye geliyor. Ha, o ayrı. Yani onun isteğiyle olursa ayrı ama ziyaretleri basiretli yapmalı, zamanında yapmalı, yerinde yapmalı, efendim münasip miktarda yapmalı. Hele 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 ziyaret ettiğimiz kimse hasta ise onun daha başka problemleri de olabilir. Efendim onu biraz daha e, gönlünü hoş tutmaya çalışmalı. Şimdi bir adet çıkartmışlar, o bizde yoktu eskiden. Defter şey yapıyorlarmış. Hastanın efendim odasının önünde gelen geçmiş olsun bilmem ne bir imza adını yazıyormuş, gidiyormuş. Yani hasta eğer konuşacak takatte değilse işte ziyaretini öyle yapmış oluyor. Eh o da bir tedbir. Bazen doktorlar diyorlar ki konuşması hastaya zarar verir. Olsun ben çok yakınıyım bir konuşayım. Tamam sen çok yakınısın bir konuş bakalım. Ötekisi de çok yakını bir de o konuşsun. Öteki de çok yakını bir de o konuşsun. Bir de o konuşsun. Bir de o konuşsun. Bir arkadaşımız diyor ki bir gün diyor telefonları böyle cevaplandırırken hasta kendisi yatakta bayılmış. Telefon şeyde e, sallanmış kalmış masanın kenarında. Kendisi de başı yataktan sarkmış kalmış, bayılmış. Sabaha gelmişler bakmışlar ki hasta o vaziyette. Telefon bir tarafta sallanıyor, hasta bir tarafta sallanıyor. Tamam işte çok yakının olduğu için buyur hastaya tamam bir, bir geçmiş olsun diyiverdim buyur. Yani sağlamı daha hasta etmek. Basiret, hikmet, feraset ile her şeyimizi öyle yapmamız lazım. Yani Müslümanlık zeka işidir. Allah'ın rızasını kazanmak çok büyük zeka işidir. Patavatsız insanlar, edebe riayet edemeyen insanlar, zamanın ve zeminin gerektirdiği davranışı, o atikliği gösteremeyen insanlar yüksek makamlara çıkamıyor. Yerinde sayıyor, ötekiler yükseliyor. Zeki olanlar, ferasetli olanlar yükseliyor.